Selam.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
İyi. Siz geçen seneki Dede Korkut Bisiklet Festivali'ne katıldınız mı?
Yok abi, biz kalabalık yerlere katılmıyoruz.
Hadi ya.
<laughs> Aynen. Ben kalabalık nerede ben oradan kaçıyorum.
Bu sene düşünüyorum da Ağustos'un yirmisi ile yirmi beşinde geçen sene Adana'da festivaldeydim.
Hı hı. Hı hı.
Dedim bu sefer dedim iştirak edeyim dedim. Memleketimde festival yapılıyor.
Hı hı. Nerelisin abi sen?
Pörge. Annem Çilansor.
Hı.
Siz buralarda?
Ben Bayburtluyum.
Ha. Çok aktif bisikletçi görmedim.
Arkadaş da Bayburt.
Birkaç gündür gidip geliyorum da. Gerçi son iki gündür yatıyordum. Yok değil mi buralarda?
Yani biz şöyle Bayburt'ta işte bir ikimiz böyle benim tanıdığım bildiğim var. Bir iki üç tane daha var da.
Ha, onu geçmiyor yani.
Geçmez.
Bu arada kayıt oluyorum. Rahatsız olmuyorsunuz değil mi?
Yok canım.
<laughs>
<laughs> Şey biz genelde ben iki hafta önce şeyden denedim.
Hmm, Araklı şeyden e, Soğanlı'dan Uzungöl'e indik.
Ha.
Arkadaşla Sultan Murat'tan indik.
Ha, doğrudur.
Bugün şeyden deneyecek, deneyecektik. Derebaşından deneyecektik de.
Hı hı.
Hava kapalıydı oldukça.
Ha, sislidir oralar şimdi.
Tabii sisli.
Ben de birkaç sene önce ben de birkaç sene önce <laughs> birkaç sene önce orayı deneyim etmiştim de.
Geldi. Nereden geliyorsunuz? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bayburtluyuz abi.
Ya sen siz gibi Bayburt'ta.
<laughs>
Nerelisiniz?
Bayburt.
Bayburt, Bayburt. Ben Pörgeli.
Tam merkez abi.
Bölgeli mi?
Hı hı.
Kimden? Kurtlardan mı?
Hı hı.
O tipin benzik kurtlar he.
Ha, doğru. Alaaddin Kurt'un oğluyum ben.
Öyle mi?
Hı hı. Mehmet'in torunu. Rahmetli.
İyi yolun açık olsun.
Eyvallah. Ee, işte öyle. Ben de Muğla'dan geldim sürerek.
Öyle mi?
Yani,
Muğla'dan buraya geldiniz.
yani birkaç gün Bayburt'ta dayımda kaldım. Sonra köye geçtim. Bir haftadır da köydeyim. İşte ayın yirmi beşi gibi de eyvallah, teşekkür ederim. Ee, nereye gideceğim? İşte Van'a gideceğim. Orada bisiklet festivali yapılıyor. Altıncısı düzenlenecek.
Öyle mi?
Ee, biz o Van Gölü'nü dönüyorlar. Yıllardır hep aklımdaydı. O Van Aktivist grubu var.
Hı hı.
Onlar düzenliyor. Hatta buradaki Bayburt'taki geçen sene yapılan birinci Dede Korkut Bisiklet Festivali'ni de onlar düzenlemiş.
Hı hı. Hı. Demek
Bence iştirak etmelisiniz. Bakın dışarıdan birileri geliyor. Burada organizasyon yapıyor.
ha, öyle de ben yani işimden dolayı abi kamyon geliyor çok hızlı geçiyorlar.
Ne?
Sen istersen bana gel.
Ha, şöyle gideyim. Niye ya? Des Ha.
Ya şimdi şöyle bir durum var. Bizim e, işlerimiz işler yani ben pastane işletiyorum Bayburt'ta.
Ha, doğrudur.
E, o yüzden e, biz arkadaşın da konu şey e, biz
Tabii benim gibi emekli değilsiniz. Okey.
yok canım biz yani şimdi bizim günlük çıkarız gideriz.
<laughs>
Nere mesela Of'a ineriz hep.
Anladım. Ama en azından anladım anladım ben sizi.
Of'a ineriz.
Heh.
Bir otobüse biner Bayburt'a geri döneriz. Sabah işimize kalkarız.
Ha, doğru.
Ama şöyle bir durum var işte. E, tabii ki. Ha ben Bayburt'ta yapılan organizasyonlara yani çok da öyle he, valilik desteği oluyor.
Vali desteği var. Belediyenin de sanırım.
Biliyorum ha.
Ha.
Yani dediğim gibi baştan beri çok kalabalık yerleri sevmiyoruz. Biz biraz böyle tenhada sakin.
Okey.
<laughs>
Patron daha öncesinde ama şey
Öyle tamam zaten.
Evet.
yapmışlığım var senin.
Tabii.
Ama bir de e, şey olayı vardır ya hani.
Baykes yapıyordu burada mesela. Ee, sahipleri Almanya yurt dışındaydı.
Ha, doğru.
E, o, o yarışlarda o zaman tabii ki gençken şu an yaş tabii size göre daha küçüğüz ama <laughs>
Anladım. Şey ya bisiklet farkındalığını yani bir şekilde ya ne kadar olabilirse abi ya bunu Türkiye'de de yoktu yani yirmi yıl önce bu kadar değildi.
abi Bayburt'ta bisiklet farkında yok. Yok abi olmaz ya.
Zamanla oluyor.
Yani şöyle o biraz yani benim Bayburt'ta gözlemlediğim benim yakın çevrem. Mesela arkadaşlarımın çoğuna bisiklet aldım. Bir kere yola çıktık. İşte bir Salih, e, Salih de e, Yani biraz daha genç ama dediğim gibi bunu gördü, zevkini gördü, e, devam ettik.
Hı hı.
Ama şöyle bir durum var işte, işin yeri açtı. O da bir belirli zamanlarda gelebiliyor işte. Ama yani Bayburt'ta bilmiyorum, adam görüyor elektrikli mi işte <laughs> benzinli mi? Yani <laughs> kimse,
O, o sorulara ben de muhatap oluyorum yıllardır.
evet yani şimdi ben şimdi adam diyorum ki ben Sultan Murat'tan Trabzon'a gittim. Adam diyor Sultan Murat'tan Trabzon'a nasıl gittin? Yani nasıl gittin? Pedal çevirerek gittin. Yani işte yani bu farkındalığı doğru diyorsunuz ama işte Bayburt'ta zor.
Zor. Maalesef zor.
Kolay demiyorum ki.
Evet. Siz e, emeklisiniz, nerede yaşıyorsunuz?
Muğla'da demişti abi.
Muğla'da yaşıyorsunuz ama.
Üç yıldır Muğla, öncesi İstanbul.
Evet. İstanbul. Ben sizi geçen sanki bir gördüm caddede.
Köyde doğmuşum.
Hı hı.
Öyle İstanbul'a geçmiş ailem.
Ama bu çok yormuyor mu abi seni?
Anladım.
Heybelerim falan vardı sarı. Belki öyle görmüşümdür.
Hı. Yani bu
Bu yoruyor tabii canım, yormaz olur mu?
biz de işte yol bisikletleri ama biz de böyle işte karışık kullanıyoruz. Yapacak bir şey yok.
Ya ben bir tane Lapierre aldım dağ bisikleti.
Hı hı.
O Muğla'nın dağlarında falan tepelerinde sürmek için.
Hı hı.
Çift amortisör çok güzel. Ben bununla Çal Dağı var Denizli sınırında Muğla'da. Oradan aşağı inerken şu femur başını kırdım. Orada plaka sekiz tane de vida var.
Ha.
Zaten daha güvenli bir bisiklet olsun.
Allah Allah.
Bunun lastik iki yerden birden patlayınca fırlattı attı beni.
Allah Allah.
Yani burayı da İstanbul'da kırmıştım. Belgrad Ormanı'nda. Burası klasiktir zaten.
Allah Allah.
Sonra işte dediğim gibi burayı kırdım. Ama devam.
Allah maşallah ya.
<laughs>
O kadar kırıkla devam ediyorsun. Bayağı iyi seviyorsun. Bizden de biraz daha.
Seviyoruz, seviyoruz tabii.
Aynen.
Öyle. Ya bir de şey, bu uzun tur kamp olayı falan çok keyifli. Geçen sene Adana'ya gitmiştik.
Ya festivaller için ben şey düşünüyorum ya. Burada geçen sene bu şeyin düzenlendiği değil mi?
Festival
Değil mi? Çoluk çocuk herkes katıldı böyle.
Bayburt'ta mı?
Ha, bisikletini alan.
Ha.
yok öyle burada yapılan, yani birkaç tane olmuş da bu biraz organize. Şeye kadar işte bu şeker ne tesisleriydi? İniyorsun ya şu of, eski of yolunu. Hı hı.
Şeker su muydu?
Oralar falan deneyim etmişler.
Bilmiyorum, olmuş olabilir evet.
Oraya çocuklarla falan gitmezler.
Evet, şu öyle, öyle bir
Ya şöyle ya abi o nasıl desem size.
Hı.
Şimdi ilk etapta hani katıldık güzel mesela hani katıldığımızı farz ediyorum. E, organizasyon oldu bitti tamam hani şey sonrası yok yani.
yani o biraz göstermelik oluyor ama tabii bu biraz farkındalık sağlayabiliyor ama yani
Aynen işte o, o problem. Sonrasındaki süreç önemli.
Ve tamam da bunlar adım adım yani. İşleye işleye. Hiç, ol, hiç olmadığını düşün. Ya bu sefer de, de ulan koca memlekette bir tane festival olmuyor. Bu sefer oluyor. Ya olmuş da ben iştirak etmiyorum.
ya öyle doğru evet.
<laughs> Yani.
Yani biz biraz tabii.